Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Bugün sizlerle birlikte Lav vs Toprak videosu çekeceğiz. Ben magma bloğundan kendime bir tane ev yaptım. O bölümleri çekmedik.
Güvenli ev.
Güvenli ev.
Koyma yapmadım ama benim evim çok güvenli. Babam bana inanmıyor.
Evet, inanmıyorum. Toprakta nasıl güvenli bir şey yapabilirsiniz ki?
Evime
Cam ve toprak. Ne güvenli? İçine bile baktım arkadaşlar. Uçtum baktım her tarafından gezindim. Ve haydi başlayalım.
Baba gelsene sen bir evime.
Haydi başlayalım.
Baba evime gelsene, kapımın önünde birazcık konuşalım.
Allah Allah. Haydi be başlayalım. Hadi sen oyun.
Baba gel hadi biraz.
Bitti haydi.
Baba gel birazcık konuşalım.
Elime piston almışım. Sana tuzak yapacağım.
Baba gel yanıma gelsene baba.
Ben bunları atayım evin içine.
Baba gelsene. Ya seni şu camdan muhabbet etmek için o camı koydum. Muhabbet muhabbet edeceğiz. Tamam mı baba?
Tamam baba. Kılıcım yanımda dursun, onlar benim için önemli şu. İyileştirme iksiri. Ne var oğlum, ne bekliyorsun beni hala? Ne istiyorsun benden ya?
Sana bir şey söyleyeceğim. Konuşalım mı?
Konuşalım oğlum.
Gel.
Oğlum sen gününü görürsün.
Konuşmak istiyorum. Yo baba hayır, bak yok ya orada hiçbir şey baba bak. O yanıltmaydı.
Yok ya, ben hayal görmüşüm oğlum.
Tamam.
Neyse.
Hadi ilerle baba, gel konuşalım. Baba gel konuşalım.
Eve koyacağım eşyalarımı. Eşyalarımı da atayım ya.
Baba gel konuşalım.
Bakayım. Tamam, biraz zor kırılmıyormuş. Tamam oğlum, geliyorum, bekle, ben hayal görmüştüm. Ne istiyorsun oğlum?
Bu ne?
Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Üstünde kapatayım.
Oğlum ne yaptın ya? Sen günü şimdi görürsün.
Gelemezsin ki. Bende mızrak var.
Benim kılıç çalmam lazım.
Bende de kılıç var bir de.
Ay bende sanki hiçbir şey yoktu.
Baba galiba bir daha hayal gördün.
İyi hayal gördüm. Şu iyileştirme iksirimi yanıma alayım.
Gelsene sen.
Geliyorum, bekle.
Lava düştüğü zaman kendini mi iyileştirdin?
Niye kendimi iyileştireceğim?
Sen gününü görürsün. Görüşürüz.
Allah ben düştüm.
Ha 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 ha. Kendi tuzağına kendi düştü.
Allah verirsin şaka.
Evet öyle kaldım biraz. Aa, sen niye oradan başladın? Ben öbür taraftan başladım.
Ben atıma binip gidiyorum.
Senin at.
Ben peyini takmamışım.
Bakayım senin at nerede?
Üstümdeki peynir gitmiş. Şimdi aldım. Girdik gitme girdik. Kıyıt yapayım. Baba, baba atıma binme, ben bindim.
<laughs>
Ben binecektim ata. Baba hep beni yapıyorsun yapma.
Ya saldırın.
Baba ne güzel yapıyorsun baba.
<laughs> Oğlum al atını. Al atını. Ne yaptın? Oyundan mı çıktın?
Hep atıma biniyorsun ya. Ay diyorsun benim atıma biniyorsun. Yapmıyorsun kendini at ya.
Oğlum şaka yaptım.
Ben senin atına biniyor muyum?
Nasıl yapayım ben atı boş veriyorum. İlk önce evimin güvenliği önemli.
Atımı boş ver sonra benim atıma bin aldı canım.
Ucuz. Kendi tuzağına kendin düştün. Benim mi suçum?
Atıma binmek benim kucağım mıydı?
Senin tuzağını senin üzerine kullandım. <laughs> Kullandım.
Kullanmadın sen. Kullanmadın.
Arkadaşlar kışkırtmaydı aslında bu bir. Bu bir kışkırtmaydı.
Ben kışkırtmadım. Ben çok mutluyum.
Evet atın gitti. Hoşça kal.
Mutluyum ki yaratıcı.
Aman çık. Eman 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 eman.
Dayak dayak dayak. Şivayda olsun bak sen biraz. Atımı alacağım, kucağıma alacağım, seni öldüreceğim, zehirli ok alacağım, öldüreceğim.
Yeni bölüm açayım da sen gününü gör.
Çünkü baba benim bölüme gel.
Yeni bölüm açacağım. Hayır oğlum. Survival açıyorum. Artık gelirsin.
Aç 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 aç, umurumda değil. Aç aç.
Çünkü online oynayacağız.
Umurumda değil.
Hayatta kalalım. Evet arkadaşlar. Maalesef bu bir kışkırtmaydı. Sussun diye yaptım he. Vallahi billahi sussun diye yaptım.
Şurayı mı?
Ehe CV var.
Unuttum lan.
Unutturuyorum lan. Bir güle. Su içeyim ya.
Bik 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 bik.
Hava çok sıcak.
Konuşma baba. Bik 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 bik.
UFO'nun önünde duruyormuşum arkadaşlar, sıcak diyorum ya.
Konuşma baba. Bir bahçe bir şey var. Uçum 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 uçum.
<gasps>
Cuma ismin yazmıyor baba.
İsmim yazmasın baba.
Baba ismin yazmıyor.
Bak yazmasın zaten oğlum. Hemen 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 hemen. İçeri geri gidelim arkadaşlar. Olmadı. Dışarıda insanlar var. Konuşuyorlar, dırdır yapıyorlar işte. Falan filan. Oğlum seni beklerim, ben seni bekliyorum. Lakin dalından atlayamamış. İstemelagu. O da ne öyle oğlum, delirmişsin sen.
Hayır.
Oluyor boşuna deneme. Çünkü Minecraft'ı bir tek ben sana yükleyebilirim. Olmuyor, denemiştim ama maalesef silmelisin. En iyisi bunu silmek. Sonra Chrome'dan tekrardan yüklemek.
Ya baba ne söylüyorsun, biz parayla aldık onları.
Ne parası oğlum yahu? Doğru ya, parayla almıştık. Google Play Store'ya bakınca yüklü diyordu. Oradan anladım arkadaşlar.
Parayla aldık.
Parayla almadık arkadaşlar. Chrome'dan aldık. Ama Play Store'dan aldık diye gözüküyor.
Arkadaşlar sizin o silahlar, eşyaları nasıl aldığınızı yorumlara yazın.
Ki biz de alabilelim.
Ve videoları çekebilelim. Ve korumalı evler yapabilelim. Ve kavga edebilelim. Ve savaşalım.
Ve bomba atalım bunun kafasına, kuşuna silahla sıkalım. Bomba atarım, evini mahvederim. TRT var zaten, ne gerek var bombaya?
Ama benim bomba daha güzel. Helikoptere binebiliriz. Arabalara binebiliriz.
Helikopter kime ne ya? Helikopter çok çirkin, iğrenç, iğrenç.
Arabayla yarış çekebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar helikopter iğrenç bir şeydir. İğrenç. Hemen arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Arabayla yarış çekebiliriz. Yarış arabasıyla yarış yapabiliriz. Onunla videosunu çekebiliriz. Doğru bile söyleyin yorumlarda.
kulaklığı olan var mı arkadaşlar? Arkadaşlar kulaklığı olan var mı? Dur, dur. Bir kere bir şey söyleyince devamını getiriyor ve kulaklığı
<laughs> Geceleyin yatıp kalkabiliriz. Ne sabahleyin kalkabiliriz. Ne geceleyin yatabiliriz.
Ey Allah'ım, yarattım bari takip et.
Sen önceki oğlum baba hani şey vardı?
Yaratıcı yapmışım ya. <laughs> Sen benden önce mi girdin oğlum?
Kalkabiliriz.
Ne onu bunu yapabiliriz. Kendi golemimizi yapmadan önce ben sana şimdi gününü göstereceğim.
Ben açmayı
Oğlum sen şimdi gününü görürsün.
Sen ne yapıyorsun?
Evet.
Ya.
Seni öldürüp eşyalarını alacağım.
Yok.
<laughs>
Yapma.
Aha, aha. Seni yaramaz çocuk kötü kötü.
Canım yanıyor.
Oh.
Basıyorsun.
Oh. Altta aşağı gördü. Alt. Bu kız beni sevdi. Poyraz sende şey var mı oğlum? Bu at beni sevdi. Bu at beni sevdi. Ne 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 ne.
Eğer bende yok.
Yalancı olma.
Şunu yapmışsın.
O benekliler atıyor oğlum. Ben böyle takılırım akşama kadar. Çok da sorun değil. Al yaratıcı mod yapayım ayarlardan.
Yok var değil.
<laughs> Oğlum senden bıktım ben. Bıktım. Ben bu çocuktan bıktım ya. Varsayılan. Yaratıcı.
Şurvar derler baba, sen neredesin? Allah baba. Nereden?
Bir tane eğer alacağım oğlum o kadar.
Var bir şey düşünüyor. Ben bir siyah açarım.
<gasps> O siyah at benim olmalı.
Şaka şaka. Benekli siyah değil.
Tamam. Ben beneklileriz.
Şu iğrenç var çıkartmam da canını çok iğrenç. Şu at baba, şu atı görüyor musun? Onun aynısı.
Benim bindiğimden.
Hayır. Şu durduğum yanında durduğum. Onun aynısı. Bak.
Ben buna bir eğer takayım da o görsün gününü.
Baba biz nereye gideceğiz? Evimizi nereye yapacağız? Ben evimizi yaptım değil. Yine zaten zaten değil. Baba şu ağacı yapalım mı evimizi? Zıplayarak çıkalım. Çıkıyordum. Aa baba ben zıplayarak ağaca çıktım. Baba. Tepeye bak tepeye. Zıplayarak sen de çıkabildin mi?
Ben zıplarım.
Bak benimki çok çatıya gidiyor baba. Hadi seni bekliyorum baba, çıksana. Çıktım. Ben kıyafetin yerinde merdiven yok. Baba bu sürmez değil. <laughs>
Keşke atla uçabilseydik. Hay hay.
Baba bak. Ne anlamı kaldı ki zaten çok küçük bir şey bilmedik.
Oğlum. Üzgünüm.
Ne?
Videoyu sileceğim. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Niye bu?